Good morning, dobre morning, günaydın. Dün akşam bir uyumuşum var ya. Ben daha önce böyle rahat uyumamıştım. Akşama Enes'i migren tuttu ve hiç uyuyamadı. Otobüs durağına bıraktım. Geçmiş olsun kardeşim. Bugün antik kente gideceğim. Yürüyüş yaparak. Görüşürüz. Spordan sonra birkaç kişi ormanın içinde bir antik kent olduğunu söyledi. Ormanın içinden 1-2-3 kilometre yürüyüş mesafesinde bir saatte gidiliyormuş. Ben de şu an oraya gidiyorum ama tam olarak nerede olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Şuradaki nehir var. Geçen gün girdiğim nehri geçip sağa veya sola tırmanacağım. Bilmiyorum bro, bakacağız yani. Bazen akışta bırakmak lazım. Keşfedelim bakalım. Sadece tek zorluk arkadaşlar, trekking yapmak için pek iyi bir kombin seçmedim. Bu ayakkabılarla tırmanmaya çalışacağım. Herkes spor ayakkabıyla, tırmanış ayakkabısıyla, dağcı ayakkabısıyla yapar. Yani önemli olan arkadaşlar, düz tabanlı, topuklu kovboy çizmesiyle şuradan karşıya geçmek ve dağa tırmanmak. Şimdi soldan mı yoksa sağdan mı? Allah Allah. Soldan gidiyorum büyük ihtimal. Yani pek bir yere çıkıyor mu çıkmıyor mu anlamadım da yani bro, yani bu. Yani bilmiyorum, orada sanki daha ilginç bir yol var gibi. Yani o yüzden bir oraya bakayım, olmadı geri dönerim. Ben buradan nasıl geçeceğim? Bir şey olmaz. Çok derin mi lan acaba? Ananız. Aman. Patikayı takip ediyorum. Umarım doğru yere çıkar.
Oğlum kamerayı bu açıda tutunca kendimi Ed Stafford gibi hissettim lan. Buradan nereye gidiyoruz? Buraya geldim. Abi. Hiç. Kayıyorum. Topuklu ayakkabılar kayıyor. Oh. Oh. Yani herhalde doğru yoldayım. Böyle bir yere geldim. Buradan gene mi nehir geçeceğim ya? Birinin gözlüğünü buldum. Görüm kör oldum. Evet, gene nehir geçeceğiz. Bir nehir daha. Bir nehir daha. Ayakkabılarımı tekrar giydim ve devam ediyorum. Güzel mi? Yani burada böyle bir patika var. Doğru mu gidiyor acaba bilmiyorum. Nereye götürecek bizi? Orası bir yere çıkmıyor galiba. Yolu bir deneyeceğim. Belki birisini görürüm, sorarım yani. Çadıra dönemezsem bu akşam burada uyuyabilirim he. Bir yol ayrımı daha. Sağ mı sol mu bilmiyorum. Buraya bir işaret bırakmış. Yani demek ki sağdan gideceğiz ama.
Ben nereye gidiyorum amına? Yollar merdiven gibi sanki ya. Baksanıza. Ben buraya kullanayım o zaman. Biraz yoruldum sanki. Hayır. Böyle bir yer buldum burada. Bayağı eski duruyor. Burada biraz su içebilirim. Biraz su molası vereyim. Çubuk buldum. Bundan kendime tırmanma çubuğu yapacağım. Bu değil. Bu. Bu daha iyi. Tüm yollarda bir sürü işaret var. Patika buradan gidiyor. Ve sonra bunu gördüm. Sanırım şu an Likya yolundayım. Yani ne kırmızı doğru mu gidiyor, yanlış mı gidiyor? Beyaz, ben şu an doğru yöndeyim herhalde. Yani bilmiyorum da. Yani doğru gidiyorum herhalde bro. Likya yolundan gidiyoruz arkadaşlar şu an. Ben de arkadaşlar böyle bir işaret bıraktım burada. Bilmiyorum ne anlama geldiğini, öyle. Öyle bir şey yaptım işte ya. Trabzon style bro. Bir işaret daha gördüm arkadaşlar. Demek ki doğru yoldayız. Oo, doğru yolda olduğumu bunlardan anlıyorum.
Ah. Bu ayakkabılarla çıkmak biraz beni zorluyor. Öldürmeyen şeyi güçlendirir. Oh. Ananı. Oh. Oh. Bacak kaslarım yanıyor. Amına. Hi.
It's exhausting what
Yeah, cardio. Yeah. Little cardio for me. Huh? Thanks. Güzel bir kardiyo yapıyorken yoldan geçen insanlar beni deli sandı. Bu arada oturduğum yerin arkasında bir yer keşfettim. Mezarlık.
Mağara. Wow. Enteresan. Oo, manzara iyiymiş lan. Oo. Aha. Ev turu yaptıracağım. Bu tuttuğum daire dışarıdan görünüşü. 1+0. Bodrum kat ama bahçeli ev. Yani bahçesi var. Şöyle. Manzarası da var. Antalya merkezine koşarak 10 saat. Ateş yakabileceğimiz oyuklar var. Hani eğer iyi ararsak belki hazine bulabiliriz. Bir bacası da var. Oradan yağmur hava alsın diye, yani gökyüzünü izlemek için. Penceresi var şöyle. Oo, manzaraya bak. Bu manzaranın üstüne bir promo yakıyorum. Selamünaleyküm. Dayı, motorla buraya nasıl geldin ya?
Motorla.
Nasıl geldin?
Baya.
Hangi yol?
Normal yol. Antalya yolunda.
Antalya yolundan ha?
He.
Allah Allah.
Antalya'dan geldim ben.
Ya ne var?
Bayağı su akan yerler falan çıktım dağın ta diğer tarafına. Hiç keşfedilmemiş şöyle doğa harikası yerler var. Ateş bile yok.
Allah Allah.
Sen neresin normalde?
Trabzon.
Trabzon'dan mı geldin buraya?
He.
Bak sana göstereyim. Görüyor musun?
Oo. Oo, çok güzel burası ya. Tam yürümeklik. Öyle bir yerden geçtim.
Çok güzel yerler var ya.
Ha aynen, buradan geldim ben.
Buradan mı geldin? Buradan gelirsin ama.
Oradan geldim. Allah Allah, motorla ha?
He, ben motorla geldim işte.
Vallahi ben suyun içinden <laughs> geçtim falan. Ta ben diğer taraftan geldim.
He.
Bilmiyordum motor yolunu. Bana da söylemediler motor yolu var diye.
Yok. Mondial.
Mondial. Güzel gelmiş. Bende Nevada var. Biliyor musun? Mondial Nevada.
Biliyorum.
Ondan zor geldim. <laughs> Ya Mondial arıza çıkartıyor.
Niye?
Gaz kelebeği, mas kelebeği. Gaz yemiyor, maz yemiyor. Tam bayırda böyle istop ediyor.
Allah Allah.
Kafayı yedim gelirken.
Valla ben genelde hep motorumla geziyorum. Dağ bayır. Hiç de sıkıntı yarattığını görmedim.
İşte Mondial Mondial ama işte Çinler bir yaptı tutuyor, bir yaptı tutmuyor.
Yani geçen gün şey... Ben bu ayakkabılarla iyi yürüyorum buralarda ya.
Evet, zaten challenge yaptım ya.
Geyik Bayırı'nda son günümdü. Bugün geri dönüyorum. Motorumu yükledim. Hatta yola çıktım. Ama söylemeyi unuttum. Bunun gibi daha fazla video çekeceğim. Eğer bana destek olmak isterseniz abone olup paylaşırsanız ve beğenirseniz çok iyi olur.